Hepinize selam. Video nasıl çekeceğim? Hepinize selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bu biraz tanıtım videosu gibi olacak. İlk videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bir sıkıntım olursa arkadaşlar şimdiden özür dilerim. Arkadaşlar bu kanalda PES 2020 Mobil, Kafa Topu 2, Brawl Stars gibi oyunlar olacak. Sizlerle beraber de oynayabiliriz. Yani canlı yayınlar da olacak. Arkadaşlar yani sizleri eğlendirebilmek için elimden geleni yapacağım. Canlı yayınlarda arkadaşlar sizlerle birlikte oyunlar oynayacağız. Hani Brawl Stars, online, PES 2020 Mobil'de oynayabiliriz hani. Lütfen arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar videolara gelecek. Her hafta bir video olacak arkadaşlar. Çünkü hani ben LGS sınavına hazırlanıyorum bu arada. 14'e girdim. Hatta 15'ten gün alıyorum. 15 yaşındayım. Sivaslıyım. Adım Baran Karadağ. Daha videonun başına söylemeyi unuttum. Lanet olsun. Arkadaşlar ikinci video yakın bir zamanda olacak. Bunun bildirimini almak için de lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Yakın bir zamanda gelecek dediğim gibi. Sol altta benim Facebook ve Instagram'ımı görüyorsunuz şu anda. Onları takip etmeyi unutmayın lütfen. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.